Biliyorsunuz fakültemiz 15.000 metrekare yaklaşık bir alan üzerine kurulmuş. 8 ana bilim dalı, 8 poliklinik, 6 laboratuvarı, 4 prekliniği, 2 lokal anestezi bölümü, 1 kütüphane, 5 sınıf ve 1 seminer salonundan oluşmuştur. Bu hizmeti bir akıllı binada vermekteyiz. Engelliler için geçen yıl bir turuncu bayrak ödülü de YÖK tarafından almıştık. Bugün de Sayın Hocamın ve Sayın İl Müdürümüzün teşrifleriyle bölgemizde bulunan engelliler için genel anestezi altında ünitini açmaya hepinizi davet ettik.
Bugün burada ordumuza gerçekten anlamlı hizmet veren, hayatta imandan sonra en önemli, gerekli, zorunlu, olmazsa olmaz olan beden ve ruh sağlığı için, insan sağlığı için hizmet veren diş hekimliği fakültemizde bulunuyoruz. Hakikaten diş hekimliği fakültemiz Ordu Üniversitemizin çok kıymetli, çok önemli fakültelerinden biridir. Ordulu veya Ordu dışından kardeşlerimizin başka illere, başka birimlere, başka sağlık kuruluşlarına gitme gereksinimi duymadan burada Ordulu kardeşlerimizin en güzel şekilde sağlık hizmetini veriyorlar. Bugün burada biz bildiğiniz üzere toplumda hatta yetişkin olup da böyle dişçi koltuğuna, diş doktorunun koltuğuna oturmadan korkan insanlarımızın olduğunu ben biliyorum. Burada engelli, diğer adıyla özel bakım gerektiren bireylerimizi genel anestezi, diğer adıyla uyutarak onların ağız ve diş sağlıkları için gerekli ameliyathaneyi açtık. Geçen hafta ilk ameliyatını doktor arkadaşlarımız yaptılar ve bugün de her çarşamba günü burada genel anestezi ile engelli bireylerimize, çocuklarımıza, gençlerimize, hatta korkan yetişkin bireylerimizi de genel anestezi yöntemiyle burada diş tedavilerini yapacağız. Şu anda Diş hekimliği fakültemizde 275 hasta bizzat müracaat etmiş ve burada sıra bekliyorlar. Özellikle dekanımız Profesör Doktor Varol Çanakçı Bey, dekan yardımcılarımız Melih Bey ve yine dekan yardımcımız hanımefendi Çiğdem Hanımlara, doktor arkadaşlarımıza, genel sekreterimize, burada hizmet veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama ben onlardan gerçekten zaten fakültemiz çok gözde, çok iyi işliyor. Onlardan gerçekten buraya gelen kardeşlerimizin buradan memnuniyetle ayrılmalarını canı gönülden arzu ediyorum. Sokağa çıktığım zaman bana ya hocam diyor, 7'den 70'e diş hekimliğine gittim. Ya ne kadar güzel hocam diyor. Doktorların ilgisi çok güzel, bakım çok iyi, fakülte çok güzel deyince inan ki bir Ordulu olarak, bu toprakların, bu mahallenin bir çocuğu olarak hakikaten çok mutlu oluyorum. Sağlıkla ilgili olduğu için söylüyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin talimatları ve öncülüğünde 1000 yataklı şehir hastanemizde en kısa sürede ihalesi yapılarak temeli atılacak. Allah'ın izniyle bu il kendi kendine yeterli, daha gelişmiş, konforu yaşayan, ihtiyaçlarını burada karşılayan bir durumda olacaktır. Bu duygularla tekrar hepinize teşekkür ediyor. En kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum. Bu birimin, ünitenin de fakültemize, üniversitemize, ordumuza hayırlı, uğurlu, mübarek olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun. Cenab-ı Hak hayırlı, uğurlu ve mübarek eylesin. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Şu aletimiz de görülsün.
Şimdi burada üç boyutlu olarak bütün kemiklerin görüntüsünü almış olduk. İstediğimiz gibi artık üç boyutta kafa kemikleri üzerinde incelemeler. Mesela sizin bu alt sol tarafta bir köprünüz var. Biz oradaki kemik seviyesini görebiliyoruz.
Tamam hocam.